Tıpkı çoğu memeli gibi insanlar da zehirli değiller. Yeni bir araştırma ise genetik temelimizin bu potansiyele sahip olduğu gerçeğine ışık tutuyor. Japon ve Avustralyalı bilim insanları hem sürüngenlerin hem de memelilerin zehir geliştirmek için gerekli olan aynı genetik temeli paylaştığını açıkladı. Araştırmalarda tespit edilen diğer bir noktada insanların kalikrein maddesi üretebiliyor olması. Tükürükte bulunan bu protein zehirlerin çoğunluğunun temelini oluşturuyor. Bilim insanları zaten bir süredir bu düşünceye inanıyorlardı ancak bulgular teoriyi kanıtlayan ilk sağlam kanıt oldu. Tükürük ortak bir bağ olduğundan gelişmeler aynı zamanda insanlar gibi diğer tüm memelilerin de zamanla zehirli hale gelebilecekleri anlamına geliyor. Ancak araştırma ekibinin de vurguladığı gibi böyle bir özelliğin gelişmesi yüzyıllar alacaktır. Bu sebeple henüz endişe etmemize gerek yok.